Herkese merhabalar. İkinci durağımız neredeyiz?
Abi bakıyor, bağırma. He?
Ne bağırmayayım ya? Kim baktı?
Şaka yaptım.
Tamam. <laughs> Gülmedik ama.
Çok. Ne?
Neyse. İkinci durağımız Mersin'deyiz.
Evet, Mersin'e geldik.
Ne yapacağız burada?
Kız Kalesi ne taraftaydı Tahsin?
Bir saatlik yol vardı. O yüzden gitmedik. Kız Kalesi varmış burada. Kız Kalesi'nde kral kızını yılan sokacak diye kahin söylemiş.
Şu taraflarda kalıyor. Yılan sokmuyor.
Kahin de demiş ki benim kızımı hiç kimse sokamaz demiş.
Yaptırıyor.
Yılan mılan sokamaz demiş. Kale yaptırtmış denizin ortasına. Ne olmuş?
Sonra kızın canı üzüm çekmiş.
Canı...
Sonra
Üzüm sepetindeki yılan sen gel <laughs> kızı.
ama yılan oraya yerleştirilmiş, kahin yerleştirmiş olabilir.
Değil mi?
Şeyi tutsun diye.
Falı.
Tabii fal değil oğlum. Kehanet.
Sonuçta kız ölmüş. Allah rahmet eylesin. Yani nereye saklarsanız saklayın.
Ama biz bugün Mersin'in sokak lezzetlerini tadacağız, değil mi?
Tadacağız. Evet.
Ne yiyeceğiz?
Bir sürü şey yiyeceğiz. Kerebiç yiyeceğiz. Ejder meyveli falan bir içecekler içeceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam.
Abi çok iyi ya.
Börek yiyeceğiz.
Evet.
Tantunisini yiyeceğiz.
Şırdan mırdan öyle şeyler yok.
Yok, sakatat yok.
Sakatat yok mu değil mi abi?
Yok. Oh.
Süper.
Mükemmel bir gün olacak. Heyecanlıyız. Heyecanlı mıyız? Değiliz.
Ben heyecanlıyım.
Heyecanlıyız.
Ama Kız Kalesi gözüküyor denizde.
Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı. Bir de sen söyle, hep ben söylüyorum ya dilenci gibi.
Abi öyle deyince bence takip etmiyorlar.
Az veren candan, çok veren maldan değil.
İster edin ister etmeyin desek mesela böyle.
Hayır edin, ayıp olur öyle. O kadar izleyeceksiniz falan olmaz. Bir de çok da altta da istediğiniz şehir mehir varsa da şey yapın tabii.
Abone de olun.
Önemli şeyler.
Abone, beğeni, takip. Takip yok YouTube'da. Anam dur oğlum, gerizekalı yapma şöyle.
Tutmasan düşüyordum. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi bay bay.
İlk durağımız, gidince görürüz hep beraber.
Börekçi.
Gidiyoruz, bay bay.
Abi kolay gelsin Murat abi.
Hoş geldiniz Tahsin Bey.
Abi eline emeğine sağlık.
Abi herkes seni önerdi abi.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Başlamadan önce şunu demem gerekiyor. Şuradaki kokuyu almanız gerekiyor. Bakın mercimek burada, burada da tavuk suyu var. Bunu da Resul çekmişsindir diye düşünüyorum.
Pirinçli.
Evet, pirinçli salçalı tavuk suyumuz
Böyle bir şey yok abi.
Çok iyi ya. Abi.
bu şekilde servisimiz var.
Bunun sırrı ne abi? İnsanların burayı öve öve bitiremediği, yıllardır da ayakta duran, kaç seneden beri? 1900...
1981'den beri.
Bak yılların.
Maşallah abi ya.
1981'den beri 42 senedir kendi sabahleyin 3'te geliyorum.
Abi ocaklar bile değişmemiş galiba.
Kendi işimizi hayır, aynı şekilde devam.
Maşallah ya.
1981'den beri aynı şekilde, aynı tempoyla, aynı hızla, aynı şekilde çalışıyorum.
Kaç çeşit yapıyorsun abi?
Sabahleyin 3, akşam saat 6'dan sonra servisim yok.
Sabah 3, yani bildiğimiz 1, 2, 3.
Sabahleyin 3'te, saat 3'te geliyorum, <laughs> saat 5'e doğru her şeyim hazır.
Maşallah subhanallah.
Hazır. Bunlar böyle fokur fokur kaynayacak. Saat 4.30-5 arası zaten müşterilerimiz geliyor.
Kaç çeşit vardı Murat abi?
Şimdi şöyle, bizim çeşit olarak 5 kalemimiz var. Mercimek çorbamız. Mercimek çorbamız aynı salep gibi bu şekilde.
Abi şunun kıvamına baksanıza ya.
Bu da salçalı soslu pirinçli tavuk suyumuz.
Yok yok.
Çok iyi ya.
Aynı zamanda nohut ezmemiz zaten humus yemeği babadan oğula.
Humus mu abi?
Ama bildiğimiz gibi değil, ezme gibi. Yani şey yani tencerede tencerede.
Bir de şöyle bir şey var yani bizim 1981'den beri tavuklu mercimekli, aynı zamanda 1981'den bu yana marka tescilli patentli Mersin'in çorbası.
Yani soğutuyoruz falan ya biz onu.
Tar mer karışık çorba.
Tarmer.
Tarmer.
Evet, Tarsun tarı, Mersin'in meri.
<laughs>
Ve şu anda çok yani yaygın bir şekilde dışarıdan gelen, yurt dışından gelenler buraya kadar açıyor telefon, ha diyor Murat abi seni buldum diyor. Geliyor bana bu Tarmer'den içirsene.
Adam 1 metrekarede dünyaya yayılmış.
Evet.
Görüyor musun şu alanda?
Evet. Şu alan diyebilirim yani Mersin'de en çok Mersin'e reklamı eden müessese burası.
İşte abi. Abi çok güzel yalnız ya.
Maşallah. Allah nazar gözden saklasın.
Burası. Allah'a çok şükür. Sağ olun.
Murat
Paketin de var.
Yani evet,
abi bize hangisini içireceksin?
İddia ediyor. Az önce konuştuk.
paketlerimiz de var.
Mersin'de bizden daha sıcak çorba eve getiren yok diyor. Yarım
Ama
Evet,
saat diyor garanti
sürekli
gerçekten öyle.
veriyorum diyor.
kaynıyor baksana.
Soğumaz diyor.
Gel bak gel bak, sürekli kaynıyor.
Akşama kadar kaynıyor burada bak.
Ben size şu anda bizim özel çorbamız tarmer karışık çorbamızı hazırlıyorum.
Yap abi içelim.
Evet.
Günümüz güzelleşsin. Baksana şuraya.
Çok güzel.
Tabii bunda el ayarı ve şey çok önemli. Ayar çok önemli. El tadı, el kararı.
Murat abi fiyat...
Sen kaç yaşındasın abi?
Ben 66 yaşındayım.
Maşallah subhanallah. Şaka gibi değil mi?
Maşallah abi.
8 yaşından beri mangaldan gelmeyim.
Bak sen İstanbul'da yaşasan sana şu an 45-50 derler ortalama. Çünkü orası adamı yaşlandırıyor.
Evet. Evet.
Murat abi fiyatı ne bunun?
Fiyatı şu anda 45 lira.
Abi bedava.
Evet.
Ben sen bunu doyarsın ki.
Bak.
Şunun besleyiciliğine baksan. Sesi duydun mu?
Duydun mu sesi?
Duydun mu?
Şu anda servisimizi hazır alıyoruz.
Allah'ım bir teknoloji olsa da şunun kokusunu alsalar burada.
Allah aşkına gel içelim hadi. Hı?
Ustam bak sen buradan ayrılabiliyor musun?
Çorbanız hazır. Samimiyetimle söylüyorum, buradan ayak yoluna kadar gitsem kapımı çalıyor.
O zaman hiç şey yapma
Abi biz
17 saat.
sen.
tek içelim o zaman abi.
17 saat.
Aynen.
Hayır, geliyorum. Sizin için geliyorum.
<laughs> Tamam.
Masanıza geliyorum.
Tahsin.
Sergen götür. Taze ekmek de var bak.
Al al ekmeği al. Tahmer. Tarsus.
Tarsus'un tarı, Mersin'in meri.
Tarsus mermeri.
Tamam işte bizim de kanalın adını bulduk.
Ne?
Tahsin. <laughs> Tahsin'in tahı, Sergen'in seri.
Limon sıkalım bence Tahsin. Buyur Murat abi. Abi bu humus değil mi Murat abi?
Abi sen gel Murat abi de otursun.
Benim elim boş gelmez.
<laughs>
Benim elim boş gelmez.
Limon sıkalım Murat abi. Sıkmadan mı içelim?
Bence bir sıkmadan bir içelim sonra sıkalım değil mi?
Önce sıkmadan bir tadına bakın. Ondan sonra eğer ama çorba limonsuz yenmez.
Abi şu... Abi bu bir ana yemek bu ya.
Çorba limonsuz yenmez.
Doğru.
Önce bir onun aromasını bir alın.
Abi çok iyi.
Bakın bakalım tadına.
Abi çok güzel be.
Vallahi abi eline sağlık.
Şimdi mesela bunu bu şekilde önce bir tadını aldınız. Bana bırakın.
Çok iyi değil mi?
Şimdi de limonla bir tadına bakın.
Acısı macısı o kadar dengeli ki böyle ne abartılı rahatsız edecek kadar böyle çok acısı var.
El ayarı çok önemli.
Tavuk tadı geliyor, mercimek tadı geliyor, maydanozun tadı çok güzel, nohut zaten ağzında dağılıyor. Başka Sergen?
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Aynı zamanda içerisindeki bulunan vitaminler vücudundaki bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Aynı zamanda da soğuk algınlığı anası da benim, babası da benim.
Abi sen mi buldun bu çorbayı?
1981'den beri aynı şekilde.
Murat abi bunu sana yenge falan mı yapıyordu? Sen ondan mı öğrendin?
Hayır, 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 olur mu? Ben kendim yapıyorum.
Girdin kendin yaptın.
Tabii yıllardan beri.
Abi efsane biliyor musun?
Yıllardan beri. Aynı zamanda baba mesleği yani. Ama bizim
Allah'ını Mersin'i seven gelsin buraya.
asıl işimiz bizim.
Yok, Allah'ını seven Mersin'e gelince buraya gelsin.
Vallahi geliyorlar da yani.
Toparlayamadım.
Türkiye'nin, Avrupa'nın her yerinden geliyorlar yani.
Aynı şekilde de sizleri memnun edebilirsek ne mutlu bize.
Sen bir kase çorbayla dünyaya yayıl bak. Ticaret.
Bak şimdi de size ezmeyi hazırlıyorum. Bak ezmeyi bu şekilde yediğiniz zaman tadını alamazsınız.
Vallahi.
Böyle şuradan yiyin.
Yiyelim.
Önce bir yiyin.
Sergen gel. Ben nohut yani humus sevmem abi normalde.
Sen sevmem değil mi? Ben sana sevdireceğim şimdi bunu. O yaptığınız humuslara benzemez. Şimdi bunu yediniz. Bir dakika. Şimdi asıl özelliği burada. Bunu limonu sıktınız.
Sergen ben böyle bir şey yemedim.
Harmanladınız. Murat Usta'nın ekolü bu. Şimdi yiyin bakalım birer lokma. Ondan sonra da söyleyin. Aroması ile birlikte üstteki alttaki harmanladığınız zaman daha farklı bir damak tadı alıyorsunuz bunda.
Abi bunu nasıl pürüzsüz yapıyorsun böyle ya?
Kaymak gibi ya. Ustam eline sağlık.
Ne güzel.
Seni de burada fazla bekletmeyelim. Biz de bunu içelim. Hakkını helal et.
Ne demek? Helal olsun.
Vallahi
Abi.
Siz buyurun. Siz buyurun. Yemeğinizi yiyin.
Ellerine sağlık, mükemmel.
çok sağ ol ustam.
Sağ ol canım.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Abi adamın yanında yalakalık gibi olmasın. Abi efsane biliyor musun? Yıkılıyor.
Uçuyor abi uç. Ben yemin ediyorum sana böyle bir şey yok. Bırak o ses makinesi mıdır nedir? Gel bunu ye. <laughs>
Hı?
Sonra yersin.
İlaç.
Acımasızsın, isyankarsın.
Tahsin nasıl?
Biz bunu içiyoruz. Buraya gelin mutlaka deneyin. Tavsiye ediyorum. Adı da ne bu arada buranın adı?
Murat Usta olmasın?
Direkt.
Tarsus'un Murat Usta.
Tarsuslu Murat Usta. Vallahi.
Tarsus'un tarı.
<laughs> Mersin'in meri.
Mersin'in meri.
Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Orijinal ekmeği bu abi.
Sıcacık.
Sıcak abi Memoş.
Oo.
Aç aç.
Benim fırından geliyor bunlar.
Senin fırınına.
Evet.
Bunu özel mi yaptın abi?
Özel yapıldı.
Tantunici özel fırın. Sade bu mu üretiliyor? Abi ne unu bu?
Bu. Orijinal ekmek bu.
Normal un mu?
Bu yok normal un da bu buğdaylı yaptırıyorum ben ekmeğimi.
Tam buğday.
Evet.
Abi unsuz tuz değil mi?
Bak, bak abi ekmeğimin güzelliğine bir bakar mısın?
Abi çok güzel.
Yediğin zaman tadına bak.
Çift lavaş mı abi?
Ama asla anlatmıyorsun ama ne yaptığını.
Tek <laughs> seviyorum seni.
Ama
Baba çift
Neydi?
söylemiyor neden olduğunu. Un var bile demedi adam içinde. <laughs> Olmaz da abi.
unsuz ekmek olur mu baba? Ha
Oğlum tam
<laughs>
yani.
buğday, tam buğday varmış.
Tam buğday ekmek.
Diyete göre uygun.
Evet, aynen.
Sağlıklı beslenenler koş. <laughs>
Kesinlikle kilo yapmaz. Kilo yapacak olsa bende olur. Manken gibi.
Evet.
Ama bu da yapsın ya.
Seninkiler kas abi ya.
Gözleri cam gibi ama gördün mü? Masmavi.
Abi macırlık var sanki biraz.
Yok abi Mersin.
Hülya Avşar'ın abisi gibisin abi.
Kardeşim sayılır.
<laughs>
Baba ekmeğimizi böyle yağlıyoruz.
Abi çok iyi ya.
Olay bu. Olay bu.
Aynı böyle yaptım bu arada. Beğenmiyor ya.
Soğan yeriz değil mi?
Soğan yeriz abi.
Yani.
Soğansız o.
Tadını bu verir.
Limon abi en son sıkıyoruz değil mi?
Oradan çocuklar limon rica edeyim. Limon ver.
Ay.
Duman çıkacak abi. Bir işten dumanla alev çıkmıyorsa
Çıkacak abi. Çıkacak abi, çıkacak.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz, öyle miydi? Ne oldu? Kötü mü?
kötü. <laughs> Canı sağ olsun.
Abi bu neden böyle ikiye böyle şey yapılıyor?
Abi bu böyle. Bunu böyle tutacaksın.
Yani bir nedeni yok.
Ha, yok nedeni var. Bunu böyle tutacaksın. Şöyle limonu hafif.
Limon akmasın aşağı diye mi?
Aynen. Şöyle tutacaksın Tahsin'cim.
Lezzet.
Çeke çeke götüreceksin.
Tutacaksın.
Çeke çeke götüreceksin.
İyi yaparım. Bu %100 dana mı eti bu? Ne eti bu?
Oğlum antrikot bonfile diyor.
Tosun eti. Kontrafile antrikot. Bak, ye anlarsın şimdi.
Ben de yalan atıyor diye düşündüm Memoş abi ama.
Yok.
Bakacaksın.
Yalan olmaz abi.
Ne kadar abi bunun bir tanesi?
Bir tanesi 60 lira.
Bedava.
60 lira.
Ben de her şey bedava diyorum. Neden öyle?
Bedava abi, gerçekten bedava.
Abi bedava ama.
Yani
Çeke çeke yiyoruz ama.
İyi biz masaya geçelim, azıcık dedikodunu yapalım mı senin abi?
olur abi. Ben kardeşlerime de yapayım yemek.
Ne oldu, beğenmedin mi?
Ben daha salaş bir yer bekliyordum.
Nasıl yani?
Ama ben böyle yerel lezzetlerin modernize yerlerde yenmesine ve tüketilmesine karşıyım. Ve istediğim performans da yok.
Ama
Abi yerken kuru ama yağ akıyor. Ben bilmiyorum bence.
şey değil bence. Antrikot. Hı?
Ay, yenir mi yenir.
Gel. Oh.
İndir indir gel. Heh.
Evet abi. Orijinal bu mu? Her masaya gidiyor mu abi bu?
Bakabilirsiniz, sıkıntı yok abi. Orijinali bu şekilde, başka bir şey yok. Tek de ısır.
Ben yerim abi. Ben iddiaya gelince çabuk gaza gelen bir adamım.
Hayatta, hayatta yemem.
Ben yersem olay olma. Bunu yemesi lazım.
Vallahi yemem. Yemem, hayatta yemem.
Ye, ölümü gör.
Hayır. <laughs> Vallahi yemem. Hayır be abi. Kardeşim hastalığım var benim ya.
Abi benim de var. Abi güvenmiyorsan başlamayacaktım bu işe.
Abi ne alakası var?
<laughs> Sen konuyu oraya getirdin.
İnceyi ver bari. Hayır be.
Yedim diyorum sana hiç acı değil abi.
Dur.
Ah.
Ölümü gör.
Dur, dur.
Serkan.
Dur bir ısırayım.
Zorluyor beni abi ağzına heh.
Aa, yok be, acı
Ağrını şey.
Ye şunu ya.
değil be.
Acı bu oğlum, yakıyor.
Ya daha ısırmadı bile ya.
Ah.
Heh. Heh.
Vallahi baba abi.
<laughs>
Vallahi yemem. Abi abi.
Abi ben zor duruyorum bilerek olur.
Ya.
Sergen.
Yandım vallahi yandım be abi.
<laughs> Ne oldu?
Abi acı. Memoş abi bu konur mu abi insanlara ya? G3 mermisi
Yeme özleme.
Ona ne diyor
gibi.
Yiyemiyorsan yapmayacaksın abi.
müşteri biliyor musun? Usta diyor, oyun mu oynuyorsunuz? Bunun acısı yok mu?
Ha bak yedim ben.
Bunun acısı yok mu diyorlar ya. Bu acı değil ki daha. Bu firik. Bu serada yetişen.
Firik.
Sen bunu yazın elleyemezsin.
Acı geçsine bir saat türk yiyorum. Hadi öbür dükkana gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz abi? Sıradaki durak. Kerebiç.
Hadi görüşürüz.
Kerebiççi'de.
Mersin'in ünlü lezzetlerinden bir tanesi olan kerebiç. Ben kerebiçi yani beyaz köpük sütü helvasıyla servis edildiğini falan hatırlıyorum. Ben öyle hatırlıyorum ve öyle biliyorum.
Hatırlıyor musun? Murat abi mi söyledi?
Kim? Hayır, Murat abi ne dedi? O hayır, kerebiçin o olduğunu söyledi. Üstüne bak mamul koyuyor dedi.
Mamul de varmış. Kerebiç deneyeceğiz. Tahsin daha önce yaptı kerebiç.
Çok da iyi oldu.
Çok da iyi oldu.
Hamur işlerinde iyiyimdir. Öyle bekliyoruz. Kerebiç nedir? Nereden çıkmadır? Tarihi nedir? Hepsinde bir ablamız var içeride, ondan öğreneceğiz.
Bunun bir makinesi var değil mi? Tahta böyle basıyorsun.
Tahta iki tane makineyle yapılıyor benim bildiğim.
Şekil veriyorum ben.
Önce ben hamuru kapattım.
Kanka hurmalı cevizlisi güzelmiş öyle dediler.
<laughs> Hurmalı var, cevizli var, fındıklı var, fıstıklı var.
Hurmalı cevizli. Gidince onu ye dediler.
Fıstıklı kerebit, cevizli kerebit, hurmalı kerebit yazıyor arkada.
Nerede be? Hurmalı olan güzelmiş. İyi günler.
Burada ağzımıza sokmamız gereken, acı yememiz gereken bir challenge yok. Sadece kerebiç yiyeceğiz.
Tatlı ya, en iyisi abi ya. Teşekkürler. Kerebiç bu mu?
Evet, kerebiç bu altındaki köpüğümüz.
Heh.
Köpük helva.
Helva değil aslında.
Tamam. Ney bu?
Çöven otundan yapılıyor.
Yaklaş abi, yaklaş. Neyden?
Çöven otundan yapılıyor.
Çöven otu ne?
Evet, hemen onu da getireyim, göstereyim size.
Abi marshmallow gibi bir şey mi diyeceğim Tahsin?
Abi ben sana bir şey, bu ne biliyorsunuz mu? Bu kağıt helvaların arasında beyaz bir şey olur ya. Bu o. Ama tarçın tadından tadını almıyor.
Çöven otu dediğimiz bu. Saatlerce kaynatılıyor.
Bu kıvamı mı alıyor sonra?
Evet, suyu bu kıvama
Şaka mı ya?
Siz de gelsenize böyle.
Gel böyle.
Oturun böyle. Bu neyli şimdi? Fıstıklı.
Şimdi krema dediğimiz normal bir krem şantiye değil bu.
Tamam.
Şu bitkiden oluşur, çövel otundan. Saatlerce kazanlarda kaynatılır.
Peki o sırada dövülüyor mu?
Hayır, önce bir şekilde kazanlarda kaynatılıyor, yumuşatılıyor.
Yumuşatılıyor.
Ondan sonra büyük mikserlerle şu kıvamını alıyor.
Köpük helva diye atıyorlar. Bu o mu?
Daha farklı.
O biraz daha farklı.
Evet, bu özel bir krem şantiye
Bu onun kadar yoğun ve ağır değil.
değil.
O daha ağır.
Hafif.
Mesela bunu şeker hastaları bile dahi kolaylıkla, rahatlıkla tüketebilir. Kesmiyor, yedikçe kesmiyor.
Mesela buradan alıp uzak bir yere götürebilirler mi bunu?
Tabii ki mesela biz Türkiye'nin her tarafına kargo gönderiyoruz. Kargomuz mevcut. Şu bir haftaya kadar tazeliğini koruma özelliği var.
Ne kadar bunun fiyatı?
Hamurunda tarçın var mı bunun?
Efendim? Yok, hamurunda yok.
Hamurunda tarçın var mı?
Bak yok.
Ben doğru yapmışım yanlışlıkla. <laughs>
Fiyatı ne bunun böyle?
Porsiyon olarak mı?
Evet, porsiyona bir tane mi giriyor?
Yok, porsiyonda 3 adet var. 3'er adet var.
Altına bu yoğunlukta krem.
42 TL. Tabii tabii aynen.
Kaç?
Bir porsiyonda 3 adet var.
42 lira.
Bulunuyor.
Çok ucuz ya her şey.
TL.
O da sana şu an ucuz geliyor.
Bana şey dediler, hurmalı cevizli olanı ye.
Şimdi hurmalı mamul dediğimiz şu oluyor.
Heh, mamul evet.
Aynı hamurdan yapılır. Sadece içinde hurma var. Bu da sadece irmik.
Hamurunda ne var?
Normal un bile dahi yok kesinlikle.
Vardır ya başka bir şey. Yumurta falan yok mu ya?
Hayır.
Sadece irmikten nasıl?
Aynen.
İrmik başka, su ne Tahsin, nasıl yapılıyor?
Bir de margarin.
Margarin ve irmik.
Başka hiçbir şey yok.
Hayır, kesinlikle.
Bağlayan.
Bu da aynı, yine aynı hamurdan yapılır, cevizli.
Demek ki orijinali bu. Biz bunu yiyoruz İstanbul'da kurabiye gibi.
Buna ben şaşırdım ya.
Sen macera arıyorsun.
Ah nerede, vah nerede?
Gir abi kayda.
Bir bulabilsem kalbimi acaba.
Onu yapmadık. Ah nerede? Vah şu an neredeyiz?
Evet, Ak Kafe.
Ak Kafe'ye geldik. Atomu meşhurmuş. Meyveleri birbirlerine karıştırıyorlar. Limon koyuyorlar. Buzlu su koyuyorlar.
2002'de mi kurulmuş bu?
O kadarını bilmiyorum. Adam bilir. Ben ne yapayım o kadar bilgiyi? Beynimde yer yok. Adam söyler. Yanlış mıyım?
Ben tahminde bulundum. 2002 diyorum.
Seni Allah belanı vermesin.
Espri yap dedin ya Tahsin.
Ya ama seni Allah kahretmesin.
Ak Kafe'de atom yapıyor ama ben şurada avokado suyu var abi, ben onu merak ediyorum.
Abi inceyi anla. Avokado.
Tahsin hiç sevmiyor avokadoyu ama evi full avokado abi.
Abi ben avokadoyu niye sevmiyorum? Bir gün dokunulmazlıkta. <laughs> Alanya'ya gittim.
Yastığından şekerliğine kadar.
Allah razı olsun Alanya Belediyesi'nden. Her hafta bana bir koli avokado yolluyorlar. Allah ne muradınız varsa.
Şimdi bunu duyup yine yollayacaklar. Bana da yollayın o zaman bir şeyler yapın.
Allah ne muradı varsa versin. Gerçekten en bereketli gittiğim şehir.
Bir koli.
Şimdi ne yapacağız?
Avokado olarak Adana değil miydi en bereketli?
Hayır. He, Mersin'in şeyini söylesene bak. Ben onu söyleyeyim sana. Bir bilgi okuttum sana ki azıcık Mersin'de bilgi verirsin diye.
Neyi abi? Kız Kalesi.
Ülkenin %28.60 gibi civarındaki genel sebze tüketimi, yani meyve tüketimi buradan çıkıyormuş.
Tabii canım, tarlaları seraları gördük gelirken.
Muzun %70'i de yok, muz değildi.
Yani ne muzu? İthal muz ya. Adam ithal diyor.
Muzdu. Oku, bilgi telefonumu alacağım. Nasıl bilgili ama?
12.
<laughs> He?
12. 12'si.
Hayır.
12'si abi. Ya 14 ya 12.
Nerede okudum ben onu şimdi?
Ben avokado suyu içeceğim abi. Atomu da içeceğim ama avokadoyu merak ettim.
Sus hele.
Ha? 12 be abi.
Heh, Bak Türkiye'nin toplam yaş meyve üretiminin %13.4'ü toplam muz üretiminin %72'si.
Anasının gözü. %72 muz.
He.
İthal dedi oğlum çocuk.
Çilek üretiminin %40'ı toplam limon üretiminde %70. Ana bütün limonata buradan çıktı. Gerçekleşiyor. Ülkenin güçlü tarım ekonomisine sahipmiş. Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın Mersin.
Hadi geçelim.
Geçelim. Yiyeceğiz, içeceğiz.
İçelim. Ne yapıyorsun ya?
İçecek mi?
İçeceğim abi, avokado içeceğim ben.
Yiyeceğiz, içeceğiz. Küçük küçük.
Avokado.
Kolay gelsin.
Abi muz ithal mi Mersin muzu mu?
Hoş bulduk abi.
Salmuz abi.
Abi internette Türkiye'nin %70 muzu Mersin'de yetişiyor diyor.
Al işte abi.
Nerede bu Mersin'de yetişen muzlar?
Anam orada.
<laughs>
Bize yakın ama biliyorsun zaten imal yurt dışına çıkıyor.
<laughs> Biz yurt dışını tercih ediyoruz.
He, onlar oraya satıyor, para kazanıyor. Siz oradan alıyorsunuz onlar.
Abi siz onları dışarı satıp bir daha satın mı alıyorsunuz?
Belki de var ya Mersin'deki muzu ithal alıyorlar ha.
Hayır.
<laughs>
Mersin yani Türk mal zaten biliyorsun sucuk da güzel sucuk. Dışarıya gidiyor, dışarıya satılıyor.
Sonra siz alıyorsunuz.
Bizim yok. Biz de buradaki ikinci sınıf alabiliriz sürekli. Biz de
He.
Abi bu Ak Kafe nereden geldi isim?
200 senelik soyadımız Ak.
200.
Aa, Tunağan'ı nereden tanıyorlar acaba?
200 senelik soyadımız.
<laughs> Al, o seste birinciliğim var.
Ama avokado.
Yendim. Oh. Bu ne? Ne var abi şimdi bunun?
Avokado.
Avokado, bal, süt. Kıvama bak.
Abi dur bakalım Kazım Büfe'yle karşılaştıralım bunu Tahsin.
10 üzerinden <laughs> 10 üzerinden 10 abi.
Kazım'a 10 çekerim. Niye daha güzel abi?
Abi avokado tadı ben almıyorum.
Kıvamı, tadı.
Sen alıyor musun? Ben de avokado tadı yok hiç.
Çok şeker atmış. Balı biraz fazla.
Evet. Bence balı fazla bir tık şekeri. Ama onu da isteğe bağlı azaltabilirsin. Çok basit bir şey.
Abi çok iyi ya.
Vallahi.
Net bu bence. Şey gibi hani dedin ya salya salya oluyor, öyle de değil.
Değil. Sümüklenmemiş.
Bu ne?
Bunlar havuç. Ne bu? Nar var bunda.
Nar, portakal, elma, havuç, greyfurt.
Portakal.
Bunlar da bizim bestseller.
Abi size bir şey söyleyeyim mi? Abi efsane ya.
Mük. Bu ne?
Atom.
Bu nasıl?
Abi çok güzel. Ama benim en bestim avokado.
Abi bu renkte olan şeyler çok yapay gözüküyor. Yok bu kötü.
Avokado daha güzel değil mi?
Favorim bu.
Güzel ya.
Doğal, klasik, klişe. Bakın favorim. Sonra bu, sonra bu.
Bu da güzel abi. Parça çikolata var galiba bu.
Çocuk içi. Hello Kitty miyim ben böyle renkli?
Güzel be Tahsin.
Zevkler ve renkler. Bu bana böyle jelibon gibi geliyor tadı.
Abi çok iyi ya. Ne varmış bunda?
Ama bu çok...
Nar, parça çikolata var.
Ejder meyvesi, muz, süt, avokado, limon. Limon yok. Avokado, buzlu süt, şey. Güzel.
Müco yemen lazım. İçmen lazım.
Tamam. Bu yeniyormuş gibi daha çok.
Ha favorim bu. Ve Kazım Büfe'den daha güzel biliyor musun?
Doğru. Bu bizde de Kazım Büfe'nin meşhur olan muzlu süt.
Hı hı.
Bize de muzlu süt var. Onu da istersen bir bardak.
Abi getirsene. Ama şey bu oranda koyuyorsan balı bir tık azalt bence.
Az ballı bir muzlu süt yapar mısın?
Ha bunda çikolata var mı parça?
Bunu sadece bir tık balı fazla.
Bitter çikolata parça.
Bu mükemmel.
Bitter çikolata varmış.
Aslında 3 çeşit olan atom, muzlu süt, avokado da üçünü de güzelce az ballı yaparsak daha güzel olur.
Az ballı. Bak bunu az ballı yapsam mükemmel.
Tabii.
Bak bunu tek seferde içtim.
Afiyet olsun.
Abi çok iyi biliyor musun?
Bir de yaz aylarda daha iyi içilir. Soğuk sütle o sıcak Mersin.
Abi sizin yaz ayınız diye bir şey yok ki. Ocak ayındayız. Baksana ben tişörtle geziyorum. Yaz hala yaz.
Tat alamıyorum ki.
Bu çok şekerli diye ama bu güzel.
Karıştı.
Ben bunu favorim bu.
Bu.
Favorim avokado abi. Net.
Peşin bu.
Sonra bu, sonra bu.
Öbür durağımıza geçelim. Hemen öbür tarafa geçiyoruz. Börek yiyeceğiz.
Nereye?
Aa, böreği sabah mı yiyeceğiz gibiydi?
Böreği sabah yeriz ya.
<laughs> Ya senin Biz börek ilk... <laughs> Bir sonraki durakta görüşürüz.
Hepsini koyalım işte. İstanbul'da görüşmek üzere.
Hayır, bismillahirrahmanirrahim. İstanbul'da ne ara gittin?
Sen anlat Tahsin. Keyveni'ye geldik. Kalanını sen anlat.
Ne?
Keyveni ne demek abi?
Keyveni ne demek? Keyveni'ye niye geldik? Burada ne yiyeceğiz? Hepsinin sorusunun cevabı içeride. İçeri gir, çok tatlı ablalar var.
Keyveni'nin anlamını söylemeyecek mi?
Bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Neden? Yo.
Sen de bilmiyorsun.
Abla biliyor.
Abla biliyor.
İyi, hadi bakalım.
İçeri gidiyoruz. Bu arada dükkan çok yoğun olduğu için biz en boş saatini özellikle seçtik. Biz de ilgilensinler diye. Biz de ben öyle kıskanç bir adamım. Ben varken başkasıyla ilgilenseler oğlum bana gelmez öyle şeyler.
Sivas kömbesi abi.
Bak bak ablam hamur açıyor bak. Ablacığım keyveni ne demek? Gel abla.
Gel gel pardon.
Gel sen güle gel gel. O şov yapmayı seviyor. Sen ne burcusun?
Hı?
Ne burcusun sen? Burcunu biliyor musun? Balık.
Tahsin de balık, ikizler.
İkizlerim ben.
Keyveni bizim gibi orta yaşlı aşçı bayanlara denir.
Heh.
Abi
İç Anadolu'da.
İç Anadolu mu? Ha, bayanlar.
Sizden başka yemek yapan yok burada. Hep kadın.
buranın kurucusu sen misin?
Biz yok, ismi eşim koydu.
İsmi sen mi koydun?
Rahmetli oldu o da.
Allah rahmet eylesin.
He, başını sağ olsun abla.
Koydu ismini. Ama hiç kimse bilmiyor. Ama çok merak ediyorlar. Hep söylüyor.
Kaç sene oldu abi?
Abi demem.
Abla.
<laughs> İsmi de övdükler. Keyveni şöyle güzel anlama geliyor. Bunu açıyorsunuz. İçerisine.
Tahsin bu un da başka.
Bunun içerisine
Abla bu sadece un mu? Ne unu var bunda?
kepek un, değirmen unu.
Bak her yerde demek ki burada öyle kullanılıyor.
Değirmen unu. Doğal.
Tantunici kekledi bizi.
Böyle karışık börek.
Özel mi özel diye. He?
Bak bak. Ne yapacaksın? Döndürerek mi pişir?
Hı? Bu börek olacak.
Gözleme yapacaksın.
Bu börek olacak. Gözleme de kare şeklinde yani. Şef.
Abla senden iyi hamur açabilirim.
Abi
Hı?
Senden iyi hamur açıyor olabilirim.
Ciddi misin?
Ciddiyim bu konuda.
bence abla senden çok çok iyi açıyor bu.
Deneyelim istersen.
İyi hamur açarım.
Dene. Dene hadi.
Deneyeceğim.
Madem bu kadar.
Gel. Yani bu konuda mütevazı olmayacağım.
Şimdi hamur açarsam ben çok bir ilk yani.
Bir ilk. Duydu ilk defa burada abladan başka, yani bu ablalardan başka hamur açan olacak.
Gel bakalım. Ama benden güzel açma bak ha bak.
Tamam bir sen aç ben açayım.
Abla yemin ediyorum senden güzel açar.
Hani eline bakacağım yakışıyorsa.
O elinin hamuru bak gördün mü?
Abo.
<laughs> Abo diyor.
Hamur biraz yumuşak gerçekten yani hamur sana göre değil.
Abla sana bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuk ne oldu?
Gerçekten.
<laughs>
Dinlenmiş.
Un at un.
Dur.
Unu. Ustanın işine karışılmaz.
Ne yapıyorsun ya?
Ama hamur yumuşak gerçekten yani.
Abla ben ondan daha iyi açabilirim.
Nazar oldum ya. Ya su.
Tahsin.
Ha?
Ben ikinizden daha güzel açarım.
1,5 saate açarsan açarsın.
Var mısın iddiasına? 5 dakikada.
Tam aç.
Abla sen bırak bana.
Sen acele ettin, ben ne yapayım?
Bırak bana abla.
Gel.
Torpil var. Her yerde Sergen'i ayırıyorlar, kayırıyorlar ya.
Oğlum ne alakası var? Dalga mı geçiyorsun?
Koy 10 kilo un koy 10 kilo.
Abi açacaksın böyle bak.
10 kilo un koy 10 kilo.
Bu şeyde açıyor. Bunun eli daha yatkın.
Ne? Abla bu nereden anlar şey hamurdan?
Heh, hadi hadi.
He he mi?
Hadi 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 10 kilo un koy, koy 10 kilo. Heh, yeni gelinler işe başlarken öyle hamur yap ha.
Ne?
Bak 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 bak.
<laughs> Duydunuz mu bilmiyorum ama dükkana <laughs> çok yedi kilo aldık dedik de 55 kilo açmış dükkanı 90 kilo olmuş.
Abla bu ayranı da kendin mi yapıyorsun abla? Bu patates abla. Abla bunların fiyatı ne?
Patatesli kaşarlı. Sade patatesli de oluyor kaşarlı.
Abla fiyatı ne bunların? Bir tane mesela börek.
Bunların fiyatı 20 lira börekler, sıkmalar 15 lira, kömbe de 15 lira.
Bir dilim veriyorsun ama.
Bir dilim.
Vallahi ben Mersin'e taşınacağım abi. Yemin ediyorum.
Bak.
Abla hani...
Herkes
Açıyorlar burada. 2 ay sonra kapatıyorlar.
yerini bilecek.
Diyorlar ki işte Keyven'e bir rakip çıktı. Ben diyeyim ona ekspres, biz büyük Carrefour diyoruz. Onlar ekspres.
<laughs> Balık burada.
Vallahi abla Tahsin'i getiririm buraya. Açarım karşına bir tane.
Hiç korkum yok ki.
Racon bitmiştir.
Şunun güzelliğine bir baksana.
Köftenin tadına da bakın.
Net diyebiliyor musun böyle?
En çok neyi?
Adana usulü bu. Adana usulü yani yuvarlaklı. Adana.
Gel gel Müco gel. Bak şimdi.
At ağzına.
Abla bu üstündeki ne be?
O tereyağı, pul biber.
Sumak.
Tereyağını erittikten sonra pul biber
İşte bu kadar
Aşçıyım diye yola
atıyorsun.
meslekle alakalı.
çıktık.
Abi.
<laughs> Dana eti mi?
Evet Müco görüyor musun?
Dana eti.
Heh, süper.
Dana eti.
Sonunda.
Kameraları baka baka yiyor bir de şov yapıyor. Favorim. Ve ben kızartmasını daha çok seviyorum.
Haşlama daha iyi değil mi la?
Ben kızartmayı daha çok seviyorum.
Haşlama daha hafif sanki de yani.
Tabii. Ben bu peynirliye bittim.
Benim favorim patates. Şu şeyden yemedim, bundan yiyeceğim de.
Sıkma. Onun için geldik. Zaten en son onu yiyin.
Sıkma kardeşim. <laughs>
Ispanaklı da çok güzel.
Size patentimizi verebilir miyim? İstanbul'a şube açabilirsiniz.
Patent mi var abla?
Patentimiz var ya.
Harbi mi?
Biz onun sorumluluğunu kaldıramayız abla. Oraya senin gibi biri lazım. O tek patentli olsa herkes yapar değil mi?
Adamımızı ayarlarız ekibi ya. Ekip ayarlarız.
Nasıl şov yapıyorum görüyorsun değil mi? Bir sonraki işletmede sizin dedikodunuzu yapacağız.
Köşe olursunuz ha.
<laughs>
Köşe olursunuz. Personel yapıyor çoğunlukla ama bensiz de olmuyor ya. Olmuyor.
Evet.
Eline sağlık, hakkınızı helal edin.
Başımdan Size helal olsun.
Biz bir sonraki durağımıza gidiyoruz.
Eline sağlık abi.
Son durağımıza gidiyoruz.
Son durak fındık lahmacuncu.
Fındık lahmacun yiyeceğiz. Ama genel Mersin'de bu var biliyor musun? Her gittiğimiz yer nereye gidiyorsunuz diye soruyor.
Lahmacun Tarsus'ta oluyor da burada nerede var?
<laughs> Nerede var?
Çıkışta varmış abla.
Ha, çarşıda var evet değil mi?
Kendinize çok iyi bakın.
Hadi sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Hakkınızı helal edin, görüşürüz.
Evet, Mersin'de son durağımıza geldik. Sofioğlu fındık lahmacun. Bakalım.
Böyle bir şey lezzet yok dediler. Lahmacunun erbabı dediler. Aslında buranın ilk iki şubesi varmış. Bir tanesi baba, biri oğul.
Biri Tarsus'ta.
Düşmanlar mı değiller mi? Bütün dedikoduları içeride öğreneceğiz. Hangisi daha iyi? Hepsini soracağız. Biliyorsunuz yemekten çok ben gıybet kısmıyla ilgileniyorum. Yemek kısmıyla <laughs> Sergen ilgileniyor.
Bir de humus yapıyorlarmış güzel.
Görüşürüz.
Ona da bakacağız.
Yani bakacağız. İyi mi değil mi biliyorsunuz söyleriz.
Hadi bakalım.
Affetmeyiz, asla affetmeyiz.
Of. Of.
Allah'ım. Fındık, meşhur fındık lahmacun.
Of.
Aynen.
Humus da var Tahsin. Abi biz yiyemeyiz bu kadar.
Bu şef tabağı.
He bu ortaya bir de önümüze gelecek. Abi biz öldür. Hih, yazık günah. Şurada aç 2-3 çocuk çevirin Allah rızası.
Halledeceğim ben onları. Siz rahatınıza bakın.
Heh.
Abi ben pastırmalı yerim ya.
Nar ekşiniz var mı abi?
Hemen.
Bak şimdi gel.
Evet abi Tarsus fındık lahmacunu.
Mücor. Evet. En meşhur yerlerinden biriymiş. Neydi buranın adı?
Sofu.
Sofyaoğlu.
Sofyoğlu.
Sofyaoğlu'na geldik. Burası ikinci şube. Yani ikinci şube mi burası abi? Burası ikinci şube.
Evet burası.
İlk şubesi daha böyle otantikmiş ama orası biraz bize uzak kaldığı için buraya geldik. Ben normalde böyle yöresel lezzetleri daha köhne yerlerde yemeyi daha çok seviyorum.
Ben zaten oğluyum.
Lezzet aynı mı?
Aynen.
Garantisini veriyorsun.
Veriyorum tabii ki de.
Ona göre güzel ya da kötü diyeceğim.
Tabii ki söyleyeyim.
<laughs>
Dürüst olun.
Ama bu
Ben bilerek hepsinden yaptırdım.
Zeytinyağı buna dökme abi.
lahmacun hamurundan farklı bu değil mi?
Farklı. Tadına bakarsın.
Ben Karadenizli olduğum için salatayı zeytinyağı değil sıvı yağ ile tüketen insan. <laughs> Bakmayın öyle yalandan şef oldum.
Tahsin bu lahmacundan başka bir şey. Yo, hafif.
Bak şimdi.
Kuyruk yağı kokusu aldın mı hiç?
Benim biraz koku olarak aldım. Yerken değil ama. Geldiğinde aldım.
Çok az bir oranda var.
Çok az olsun zaten.
Aynen.
Bozma tam.
O kadar olsun.
Yani gerçekten insanlar rahatsız oluyor.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle demeden önce.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğimizi fikir versinler.
O zaman
Bir sonraki videoda yok buna şimdi bir 50 gelir şimdi ötekine 30 istedik.
50.000.
Buna da tamam <laughs> 20 gelsin.
Hadi iddiaya giriyoruz. <laughs> Ay iste tamam, sen de iddiaya giriyorsun.
Abi ben sana karşı iddia kaybetmiyorum biliyorsun.
Tamam kaybetme, 50K dedin.
50 beğeni mi?
50.000 beğeni.
Gelmez oğlum o kadar beğeni.
Kendi demedi mi abi?
Ama 30 dediniz siz de geçen. Arttırdım ben de. Neden Mersin'in ne aşağı kalır yanı var?
50 bin diyoruz, gelmez diyorsun.
50 bin gelmez. 30 buna da 30 diyelim. 30 bin K gelsin.
Ben 20 diyorum.
30 bin K diyorum ben.
Tamam ben 20K diyorum.
Sen? Tamam. Kaç günde ama?
Bir ayda.
Bir ay mı abi sınır?
Şarjım %1 kapanışı verin.
Ya Mücahit kapatıyoruz o zaman. Hadi bay bay.
Yani şarj %1 ne yap?
He?
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şehir önerilerinizi bekliyoruz.
Kendinize çok iyi bakın. Evet.
O Sergen, ben Tahsin.
Tekirdağ ve Trabzon hariç.
Niye ya? Gideceğiz.
Memleketimiz abi. Ben memleketimi eleştirmem.
Hadi. Allah'a emanet.
Seninkini eleştiririm istersen. Hadi bay bay.